Merhabalar arkadaşlar. Bugün çikolata festivali var. Şimdi oraya gidiyoruz. Bakalım neler varmış. Çikolataya bayılıyoruz. İnşallah güzeldir bakalım. Evet, Mert de hevesle gidiyor şu anda. Hava da çok güzel bugün. Bayağı kalabalık. Çikolata yiyeceğiz, çikolata alacağız. <laughs> Evet, salona giriyoruz. Vay. Mert, baksana ne kadar güzel. Bak bunlar hep çikolatadan işte Mert. Gördün mü? Çok güzel değil mi? Ne güzel yapmışlar Mert bak. Tadına baksana. <laughs> Bak Atatürk'ün gemisini yapmışlar. Evet, bu da Samsun'un meşhur Amazon kadını heykelini yapmışlar çikolatadan. Aa gel Mert, çok güzel. Evet, hepsi çikolatadan. Aa çok güzel. Tekkeköy mağaraları Samsun'un.
Simitçi bile bedava poşet veriyor ha.
Erkekler.
Evet. Atatürk ve arkadaşlarının heykelini yapmışlar. Çok güzel. Milli Kurtuluş Anıtı.
Çok güzel.
Evet.
Elleme hepsini oğlum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Harika yapmışlar gerçekten. Evet, bu da bizim Samsun'un meşhur Amazon köyü. Çok güzel değil mi?
Bir tane adam çalalım mı orada?
Al onu. Al, bir şey olmaz.
Almasın. Onu almasın da. Girişteki anlaşılıyor.
Anasını
Konuşma
Bu da Ladik Akdağ Kayak Merkezi'ni yapmışlar. Çok güzel.
Akta.
Çok güzel yapmışlar. Harika bu da. Mağara yapmışlar.
Zeynep, saçını tak da senin bir resmini çekeyim.
Yine burada. Atatürk ve arkadaşlarının heykelini yapmışlar. Mert, bakar mısın şuna? Çikolatadan bu. Evet. Samsun'un sembolü. Atatürk heykelini de çikolatadan yapmışlar.
Arkadaşını çek.
Harika.
Geç bak oraya. Geç resmini çek.
Evet, Amazon kadınlarını yapmışlar yine çikolatadan. Gel. Burada da satış standları var.
Anne ekmeklere bak. Evet, burada Samsun'a özel hediyelik eşyalar var. Mert bak. Ne kadar bunlar?
50 lira efendim.
Hepsi aynı mı?
Plastik değil ama.
Ha, hepsi aynı mı?
Aynı.
Fiyat olarak.
Flex durmaz.
Evet. Evet.
Hoş geldiniz. Merhaba.
50 lira. Gel oğlum. He? Babana söyle.
Ne o?
Işıklı. 50 lira.
Bu da bir kız yapmışlar. Kız oturuyor. Yapraklar, yaprak almış.
Değil zaten.
Bunlar aynı.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hangisini istiyorsun oğlum?
Tabii ki. İkisini de şöyle göstereyim.
Bu daha güzel. Değil mi?
Plexi efendim. Plastik değildir.
Ha, ışıklı değil mi?
Değil mi?
Ha.
Üstündeki şey jelatin.
Sen de yaparsın.
Ben de ışık yanıyor zannettim.
Ne kadar? 50 lira.
Ama biraz şey değil mi?
Diğeri de Diğeri de şöyle.
Veya şöyle bir şey var.
Onun üstünde kartalı, onun daha farklı.
Hangisi?
Bunlar da güzel.
Bunlar ne kadar?
Ünite önüne koyabilirsiniz şöyle. Bunlar 50 lira aynı. Hala 300. Hayır, gerçekten. Sen yine de şaşırma yolundan, tamam mı? Kal orada.
Ha, bunun üstünde şey var, onu soyacağız değil mi?
Aferin sana. Evet, jelatin efendim.
Ben de diyorum niye mat görünüyor?
Yok yok, koruması için o şekilde.
Çizilmemesi.
Spor da var Kerem.
100. yıl da var. Bunlar yeni çıktı.
Aa, evet, Bu ne kadar?
Düşünürseniz çok daha anlamlı tabii.
Bu da belli.
O da 50, evet.
Bu mu Mert?
Alsana oğlum.
Kartınızı verelim. Buyurun. Tamam.
Alıyorum.
Buyurunuz.
Şöyle bak. Çekmez.
Evet, yukarıda da yarışma pastaları varmış. Şimdi oraya gidiyoruz.
Ellemiyorsunuz kızlar. Ellemek katiyen yasak.
Mert.
Gel.
Mert bak zombi yapmışlar.
Hadi gel.
Bak Mert.
Kapat kapat. Sana atarım ben akşam.
Aa Mert bak. Dönüyor. Atlı karınca. Gel.
Hadi gel başka da bakalım. Hadi gel.
İçinde makine var. Elleme oğlum, elleme.
Mert.
En çok hangisini beğendin?
Ben çektim çocuk.
Değil mi?
Mert. <clears throat> Bak orada tatlarına baksın pastaların. Gel.
Kadın pasta yiyeceğim diye çağır kaçıyor da gidiyor.
Ama çatalı nereden almışlar? Evet, çikolata festivalinden çıktık. Şimdi bakalım nereye gideceğiz.